Dördüncü videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Üçüncü videomuzda metot yaratmayı öğrenmiştik. Şimdi de class yaratmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Class yaratmak için çözüm kutusunda Solution Explorer kısmında ders 4'e sağ tıklıyorsunuz. Eğer burası kapalı ise şu close yapayım, şuradan kapatayım. View menüsünden Other Windows ve Solution Explorer tıklamanız yeterli arkadaşlar. Hemen Solution alt kısmında ben ders 4 demişim. Siz farklı bir isimle kaydetmiş olabilirsiniz projeyi. Sağ tıklıyorsunuz. Add'den New Item diyorsunuz arkadaşlar. New Item dedikten sonra nasıl ki proje açıldığında Windows Form Application, Class Library veya Console Application gibi bazı seçenek uygulamaları geldiğinde siz Console Application'ı seçiyorsunuz. Burada da Class, Windows Form, User Control veya veri tabanı ile alakalı bazı işlemler bir menü açılacaktır. Siz buradan class'ı seçip name kısmında class'ın adını veriyorsunuz. Ben araba isminde bir class yaratacağım arkadaşlar. Araba.cs, zaten bu cs class'tan geliyor arkadaşlar. İki tane buton var, add ve cancel şeklinde. Add'e tıklıyorsunuz ve C# sizin için araba.cs class'ını oluşturmuş oluyor. Sokakta gezdiğinizi düşünün arkadaşlar. Bir sürü araba görebilirsiniz. Farklı farklı türdedir bunlar. Kimisi Mercedes, kimisi Opel, kimisi Peugeot. Farklı farklı veya kimisi traktör. Arabalar görürsünüz ama bunlara ortak bir isim verirsiniz. Araba dersiniz. İşte araba.cs bu class bizim gruplandırdığımız ortak isimdir. Mesela deriz ki her arabanın bir tekerleği vardır. Her arabanın bir direksiyonu vardır, değil mi? Araba.cs'de oluşturacağımız işlemler her arabada olması gereken işlemler. Fakat birinin hava yastığı vardır, birinin hava yastığı yoktur. Birinin ABS, birinde ABS vardır, diğerinde yoktur. Bu arabadan arabaya farklılık gösterir. Farklılık gösteren bu özellikler araba sınıfından türeyen nesnelerdir arkadaşlar. Şimdi bizim araba.cs class'ına yazacağımız bilgiler tüm arabada olması gereken ortak bilgiler olmalıdır. Hemen başlayalım kodumuzu yazmaya. String diyorum arkadaşlar. Markası, her arabanın bir markası vardır. Noktalı virgül. Her arabanın Modeli vardır. Örneğin Peugeot arabasını düşünün arkadaşlar. Peugeot markalı bir araba. Bunun 406, 206, 306, 5008 gibi modelleri mevcuttur. Ve her arabanın üretim yılı vardır. Örneğin 99 model veya 2010 model veya 0 kilometre dersiniz. Yani yaşadığınız anı vurgular 2013 model. Ve bu sayısal bir değerdir. O halde integer veri tipinde tanımlıyorum. Integer üretim yılı diyelim. Ve üçüncü derste metot oluşturmayı öğrenmiştik arkadaşlar. Burada hemen kendime bir metot oluşturuyorum. Ve başına public kelimesini kullanıyorum. Daha önce static demiştik. Burada public diyeceğim. Farklı bir şeydeyiz. Program CS dosyasında bu bilgileri kullanacağız. Şu an araba.cs projesindeyiz. Program CS'den araba.cs'deki bilgileri kullanabilmek için public kelimesini kullanacağım. Public herkese açık anlamındadır. Erişim imkanı verir arkadaşlar. Public ve üçüncü videomuzda şöyle bir şey demiştik. Ben burada metodumu yazarken void yazmayacağım. Çünkü geriye bir değer döndürmesini istiyorum. Return etmesini istiyorum. Şu an oluşturacağım metotta geriye bir değer döndürmediği için, return etmeyeceğim için void kullanmak zorundayım arkadaşlar. Void yazıyorum ve metodun ismini veriyorum. Bilgi ver olsun. Bilgi ver. Metodumuzu oluştururken bir return etmeyeceğine göre bir değişken, bir argüman tanımlamıyorum. Parantezlerin içerisini boş bırakıyorum ve süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum arkadaşlar. Blok işlemini gerçekleştirmiş oldum. Buraya diyorum ki console writeLine arabanın markası eşittir. Şimdi bir değişken ekleyeceğime göre plus işaretini kullanmam lazım. Birleştirme operatörünü markaya. Bunu kopyalayalım. Ctrl X, Ctrl V dedim. 3 tane değişkenim vardı. 3'ü içinde kullanacağım. Markası yerine modeli. Şurada da markası yerine üretim yılı. Design açısından, görsellik açısından şu eşitlikleri aynı hizaya getirdim. Şurada marka yerine modeli yazmam lazım. Zaten C# bana yardım edecektir modeli. Şurada da az önceki sesten ötürü özür dilerim. Müşterim geldi. Şurada da markası yerine Üretim yılını yazacağım. Zaten ben U harfine basınca otomatikman C# bana yardım edecektir üretim yılı. Artık ben metodumu da oluşturdum. O halde araba.cs class'ında benim işim bitmiştir. Sadece bu class'tan yeni araba, yeni nesne üretme işine geldi. Program CS noktasına gidiyorum. Şimdi söylediğimizi yazalım. Hangi class'tan oluşturacağız? Araba class'ından değil mi? Yeni bir nesne oluşturacağız. İsim verelim. Ne olsun? Hadi adı da yeni nesne olsun diyelim arkadaşlar. Hadi gelin bunun da adına yeni nesne diyelim. Yeni nesne. Eşittir diyorum arkadaşlar. Türkçe olarak söylediğimi şimdi komut olarak İngilizce yazıyorum. Yeni dediğimize göre new dedim arkadaşlar. Yeni dedik. Nereden üreteceğiz? Araba sınıfından değil mi? Noktalı virgülümüzü bıraktık. Şunu artık bir teamül olarak kabul edin arkadaşlar. Hangi sınıftan üreteceksiniz? Başına araba ve üreteceğiniz nesneye bir isim veriyorsunuz. Eşitliyorsunuz yeni kelimesine. Hangi sınıf? Araba, parantezi açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bunu dedik. Şimdi yeni nesnenin oluşturacağımız arabanın farklı özellikleri olacak dedik. Hani şurada araba.cs kısmında bütün arabada olması gerekenler dedik. Şimdi biz bu olması gerekenlerden yeni bir nesne türetiyoruz. Örneğin işte bir araba ayakkabı kalıbını düşünün. 42 numaralı bir ayakkabı türeteceğiz. Aynen burada da arabadan arabanın adı, modeli, markası, üretim yılı olan bir araba türeteceğiz. Yeni nesne diyorum. Yeni nesne nokta dediğimde bana normalde C Sharp'ın bilgi getirmesi lazım. Mesela markasını kullanmak istiyorum. Marka eşittir diyorum. String bir bilgiydi. Opel diyelim mesela. Ve gördüğünüz gibi şu anda bir hata aldım. Markanın altı kırmızı çizgili. Yani burada bir hata var diyor. Hatamız da şu. Biz yeni nesnenin marka değişkenine ulaşamıyoruz diyor. Ulaşamamızın sebebi arkadaşlar, nasıl ki Class programının altında diğer videolarımızda değişken tanımlarken erişimin sağlanması için statik kavramını yazıyorsak, burada sınıflar arasında geçişi sağlamak, erişim hakkını vermek için değişkenlerimizin başına public kelimesini yazmamız lazım arkadaşlar. Public dediğimde bakınız program CS noktasına gidelim. Şu anda markanın altı çizili değil. İsterseniz ben şurayı silip tekrar nokta işaretini getireyim. Bakın kendi C Sharp kendi getiriyor markayı.
Marka yazdık. Yine aynı şekilde ben yeni nesnenin modeline gittiğimde henüz yeni modeline araba.cs'de public yaratmadığım için ulaşamayacağım ve yine hata alacağım. Yeni nesne diyorum. Nokta modeline gideceğim ve bulamıyor. Ben modeli yazdığımda zaten hata verecektir. Gördüğünüz gibi şu an altı çizili. O da string bir ifadeydi. Örneğin Corsa olsun. Şu anda modeline ulaşamadığını bize belirtti. Araba.cs'ye gidelim. Burada modeline de public erişim hakkı verelim arkadaşlar. Public dedim. Artık erişimimiz var. Bir de üretim yılı vardı arkadaşlar. Aynı hatayı alacağım için uğraşmayalım. Burada da public diyelim. Yeni nesne nokta modeli Corsa oldu. Son bir değişkenimiz kaldı arkadaşlar. O da neydi? Yeni nesnenin bir üretim yılı olacaktı. Ve bu string bir bilgiydi. Pardon, özür dilerim. Integer bir bilgiydi. Rakam girmem lazım. Örneğin 2004 model olsun. Ve ben şimdi yeni nesnenin bilgilerini ekranda görmek için bilgi al metodunu, pardon, bilgi ver metodunu çağırıyorum. Parantezlerimi açıp kapattım. Herhangi bir parametre ya da argüman değişken almayacaktı. Ben bunu çalıştırdığımda arkadaşlar şu an çalıştı, bilgiyi verdi, sadece biz göremedik. Benim görebilmem için, ekranda tutması için ne yazıyorduk? Console readkey ya da readline'ı kullanıyorduk arkadaşlar. Line'ın satır olduğunu, imleci bir alt satıra bıraktığını hatırlatmıştık. Şimdi çalıştıralım. Hemen şuradan büyütelim. Gördüğünüz gibi arabanın markası Opel, arabanın modeli Corsa, arabanın üretim yılı 2004 şeklinde yazdı. Ve ben şurada bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir anahtar işareti var. Hani daha çok köylerde kullanılan bir dille köcek, hani kilitli anlamında. Ben araba.cs dosyasına gelip herhangi bir bilgiyi şu an silemem veya herhangi bir şey ekleyemem. Bunun nedeni CMD ekranında program derleme aşamasında çalıştığı için artık tasarım esnasına dönüp bilgi ekleme ya da çıkartma olmuyor. Ben bunu kapattığımda şu an gördüğünüz gibi o anahtar simgesi silinmiş vaziyette oluyor.
Son olarak arkadaşlar şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Örneğin ben şu artıyı kullanmak istemiyorum. Artıyı kullanmak istemiyorsak bakın şunu yapacağız arkadaşlar. Şu artıyı sileyim. Ben şuraya 0 yazayım. 0 yazdığımda şuraya virgül bırakmak zorundayım bu kez. Çalıştırıyorum. Aynı sonucu alıyorum. Yani şu süslü parantezdeki 0, ben şuraya bir tane de şey ekleseydim. Arabanın markası ters slash n diyeyim. Ters slash n arkadaşlar bir alt satıra geçmek için kullandığımız bir yoldur. Ters slash n arabanın modeli. Süslü parantezler içerisinde bu kez 1 yazacağım. Şuraya da markası virgül modeli yazalım. Ve şu satırı silelim. Bu 0 ve 1 ne dersiniz arkadaşlar? Bakınız. Şu virgülden sonra, string'in bitiminden sonra bir tane değişken gelmiş modeli. İkinci bir değişken gelmiş. <coughs> Çok özür dilerim. İkinci bir değişken gelmiş. <coughs> Markası. Şu önce markayı vardı. Marka virgül modeli. Şuradaki ikinci virgülü kaldıralım. Marka bu bir indekstir. Artık string bittikten sonra burada bir indeks başlar ve bu indeks sıfırdan başlar. Sıfırıncı indeks marka, yani marka değişkeni. Şurada gelecek string'in süslü parantezler içerisinde yazılı olan kısmı sıfıra. Arabanın modeli sıfırdan sonraki indeks 1. Şuradaki değişken de gelecek arabanın modeline. Şuraya eşittir ekleyeyim. <coughs> Çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata almadım. Yani şurayı console writeLine'ı alt alta yazmak yerine hepsini tek bir satırda da yazabilirdim. Tek bir satırda yazabilmek için değişkenin alacağı nereye konacağını süslü parantezler içerisinde indeks olarak belirtebilirsiniz. Son kez üstünden geçelim. Demiştik ki program CS'deyken ders 4'e çözüm kutusundan solution'ın hemen altında ismini ne verdiyseniz add diyorduk. Add dedikten sonra new item diyorduk. Bize bir menü geliyordu. Buradan class'ı seçip class'a isim veriyorduk. Ve C# bizim için bir class oluşturuyordu. Burada nesnenin sınıfın genel özelliklerini, Mesela araba için dedik. Her arabanın bir markasının, modelinin olacağı. Yani ortak özellikleri bu class'a yazıyoruz. Ortak özellikleri yazdıktan sonra bu class'ın metodunu oluşturuyoruz. Metot bilgi ver neleri verecek? Markasını, modelini ve üretim yılını verecek. Ve her arabanın kendine has modeli, kendine has markası, kendine has üretim yılı olacak. Bunu da program CS noktasında araba sınıfından yeni bir nesne türeterek eşittir new araba yazdık ve artık yeni nesne nokta dedikten sonra biz o class'ın ortak özelliklerini yeniden adlandırabilmek için yeniden adlandırabildik. Biz burada değişkeni tanımlamadığımız halde, hani string marka tanımlamadığımız halde bu değişkene nasıl ulaşabildik? Şurada araba.cs'de tanımlamıştık. String markayı tanımlamıştık. Bizim program CS noktasında buna ulaşmamızı sağlayan şu terimdi arkadaşlar. Public kelimesi ulaşmamızı sağlamıştı. Aynı şekilde model ve üretim yılı için de bu geçerliydi. Ve ben yeni nesne nokta dediğimde bilgi ver metodunu yine araba.cs class'ında public void bilgi ver metodunu yazarak ulaşabilmiştim. Bu erişimlerin tamamını sağlayan arkadaşlar public kelimesidir. Buradaki void yazmamın sebebi, gördüğünüz gibi ekranda şu anda sadece herhangi bir hesaplama işlemi yok. Yani bana geriye değer döndürmesini sağlayacak herhangi bir işlem yok. Değer döndürmediği için de void'i yazmıştık. Console readline yazarak da gelen bilgileri ekranda tutmayı başarmıştık. Dördüncü videomuzun da sonuna geldik. Anlaşılmayan bir şey olduğunda mehmet.yavuz@outlook.com'a mail atabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin diliyorum.